Batı'nın Libya'ya yönelik operasyonunda sivillerin öldüğü yönündeki iddialar Arap Birliği'nin tepkisini çekti. Örgütün genel sekreteri Amr Musa, bomba değil uçuşa yasak bölge ilanı istediklerini söyledi. Musa, Kahire'de Avrupa Parlamentosu Başkanı Jerzy Buzek'le görüşmesinin ardından şunları söyledi.
We requested the Security Council to establish a no-fly zone in order to protect the civilians, in addition to safe areas for the civilians to sit in without attacks on them.
Güvenlik Konseyi'nden sivillerin korunması ve saldırıya uğramayacakları güvenli bölgeler için uçuşa yasak bölge oluşturulmasını talep ettik.
But the military developments that happened today, I really have no reports as yet.
Fakat bugün yaşanan askeri gelişmelerle ilgili henüz rapor yok elimde. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ise ciddi ekonomik formundaydı.
As many questions as he did.
Erdoğan, Kaddafi gitmeli mi sorusuna şu yanıtı verdi.
Kaddafi kendi kendiyle çelişki içinde. Biliyorsunuz ilk anda ben şu anda resmi bir görevle Libya'nın başında değilim diyordu. Resmi bir görevle Libya'nın başında olmayana düşen, resmi bir görevle Libya'nın başında olana Libya'yı teslim etmekti.
Türk Dışişleri Bakanlığı Libya'ya yönelik uluslararası harekatın uluslararası meşruiyet zeminine oturması gerektiğini açıklamıştı.
For taking as many questions as he did.
Operasyonun temel amacı sivil halka yönelik şiddeti önlemek olmalıdır denmişti.
Thank you very much, Mr. Erdoğan.